Arkadaşlar ikinci bölümdeyiz şimdi. Among Us parkuru. Parkuru diyorum, parkur. Neredesin?
Hani?
Neredesin sen?
Ben buradayım.
Benim geçtiğim yerleri daha az önce geçiyorum. Ben ta buradayım. Bak.
Beklesene.
Niye? Baksana kaç parkur öndesin, öndeyim senden. Karpuzlar çok kolay. Ya demek böyleymiş.
Hı?
Atlayacakmışız demek ki böyle. Anladım.
Aa, balkabağı yiyeyim bari.
Biraz <laughs> orada. <laughs> Ayşe ben kaçtayım baksana.
Nam nam.
Beni şuradan baksan görürsün.
Hı?
Ben şu an senin yanındayım.
Ne haber? Orada bekle lütfen lütfen please.
Ama seni bak yanma, tamam mı? İki kere yansan bile bir şey olmaz. Şap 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 diye hoplayayım ben. Manyakça hoplayayım. Lap lap lap. Şap şap şap. Piş. Bir saat sonra. Piş. Ayşe uzaydayım ben ya. Gidiyorum ben. Gideyim mi?
Gitme.
Biraz daha geri geleyim o zaman senin için. Geriye geleyim de.
Kuza bak, çok korkutucu. Ne oldu lan?
Ayşe.
Orada durup dururken öyle mi?
Ayşe orada bebek oyuncağı. Sen nasıl yanıyorsun orada? Ben senin yanına geliyorum biliyor musun? Ya yandım. Baştan başlamam lazım şimdi. Ayşe sen orayı nasıl geçtin? He? Sen orayı nasıl geçtin? Beni izleyerek değil mi?
Hayır.
Nasıl geçtin?
Bilmiyorum.
Ya onu da bilme. Hayır ya seni... Ya Ayşe ben gitsem mi?
Git.
Gitmeyeceğim. Neredesin? Bakayım.
Ben buradayım.
Ne kadar yakın orada be. Sen orada ne yapıyorsun?
Hoplayıp zıplayıp geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ben seni.
Selam, ne haber? Ne haber? Ayşişko geç buraları Ayşişko. Makarna fasulye. Oy.
Makarna fasulye diyorum mu?
Ben şu an yokum. Ben şu an yokum niye? Hı? Ben yokum. Niye? Söyleyeyim mi?
Niye?
Bak neredeyim?
Buradasın. Oradasın.
Fasulye.
Fasulye. Bam bam bam. Gidiyorum tap tap tap. Dabara tap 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 tap.
Ah kafam.
Şap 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 şap. Ho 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 ho.
Adam ben istiyorum.
Ben burayı hoplayarak geçiyorum. Son anda.
Ah kafama vurdu.
Burayı ben sana istersen Ayşe burayı geçemezsen bir şey olmaz.
Adam bana kafayla kafa. Canım acıyor.
Zaten burayı ben zar zor geçtim.
Git ben sana vururum o zaman. Ah
Ayşe sana diyorum. Ayşe sana diyorum.
ay.
Burayı geçemezsen bile bir şey olmaz. Ben sana geçerim burayı.
Ay kafam. Kafamda
Pom pom pom. Ne? Lan en sonunda yanar mı bir adam be?
<laughs> ah kafam.
Ay bu ne? Ben de geliyorum. Ben de almak istiyorum.
Kafamda tava var.
Yanmamam lazım.
Kafamda tava var abi.
Ben de <laughs> alacağım tava. Şu an tava aldım.
Kafam çok acıyor.
Oh, kim tava attı bize? Gece senin tava gitti mi?
Yemek istiyorum.
Senin kafandaki tava şu an gitti mi?
Gitti.
Geri mi aldın?
Ah kafam vuruyor.
Ya benimki de gitti. Ağlamayın. Allah.
Yürü git.
Sıkıştım.
Aa diş yapacağım diye tavayla.
Çiş çiş çiş. Ayşe hadi. Ya ben gidiyorum Ayşe ya. Sen bana geçirttirmiyorsun ki, oralar bebek oyuncağı. Bebek geçer orayı. Görüyor musun? Puh. Adam gibi geç şuraları böyle. Benim gibi bak. Nasıl pro gibi geçiyorum görmedin mi? Yanına geliyorum.
Ay abi. Teşekkür ederim çıkarttığın için tabii kafamı.
Yanına geliyorum.
Bu penguenleri.
Ya. Yanına geliyorum. Ayşe bura biraz daha zor galiba. Aa, sen nasıl geldin? Burası zor Ayşe, bak şöyle hopla hopla. Böyle hopla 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 hopla.
Ay birazcık kayganmış yeşiller.
Ben yapayım mı sana? Böyle böyle. Ayşe ben sana burayı geçeyim mi? Hı? Geçeyim mi? Bak iki hak daha veriyorum lan, nasıl geçtin sen? Ya beni bekle. Bekleme bekleme. Ben zaten Robux'la hile almadım mı arkadaşlar? Selam. Ayşe'nin önüne geçeceğim her türlü. Selam. <laughs> Seni yarış
Ay bekle abi.
Ayşe biz yarış mı yapıyoruz?
İyi.
Tamam o zaman seni beklemeyeceğim.
Şaka şaka yer.
Yarış yapak mı?
Yok.
<laughs> İttirdim seni arkadan.
Ya yarış yapmayalım.
Yapak yapak.
Yapmayacağım.
Ben seni geçiyorum.
Ay üzülüyorum.
Yapak ya, çok eğlenceli.
Hayır bence hiç eğlenceli değil.
He, ben merdivene tırmandım.
Ben hopluya hopluya geçerim. Aa, bir bölüm daha geçtim. Geçemeyeceğim. Çünkü ben seni bekledim, sonra sen geçtin, beklemedin beni. Hem izin vermedim, ben sana zor yerlere gidecektim.
Ay. Banyo yapıyorum, yes.
Oy arkadaşlar, ben keyif yapıyorum ben de.
Hani?
Da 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 na na na. Wanna choppa hedişko. <laughs> Gel artık. Ya ora bebek oyuncağı. Ya ben gidiyorum ya.
Git. Ama o yarış yapmayalım.
Niye?
İşte canım istemiyor.
Tamam. Sen biraz bana fark at şimdi. Sonra yapak mı?
Yok.
Ben yaparım bak. Biraz fark at bana.
Niye?
İşte fark at. Ben seni geçeceğim.
Hayır. Sen önden geç.
Geçtim. Hayır, geçmek istemiyorum. Hadi Ayşe, bunlar çok kolay. Yanarsan yuh. Geç. Sen biraz hava... Ben birazdan sen... Niye yandın sen?
Ben yanıma bir şey değmedim ki.
Hoplarken değiyorsun. Görüyorum. Yap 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 yap.
Ne?
Git. Orayı da git. Sonra ben devreye geçeceğim. Pro. Git.
Dans edeceğim.
Ya ben de ederim dans.
Yok da.
Dans bile yok. Hadi.
Sen geç abi.
Ben geçmiyorum.
Ama hiçbirini üzülüyorum ama
Ben banyo yapacağım. Ben banyo yapacağım. Sen istediğin kadar parkur geç.
tamam.
Geçiyor mu?
Ama yine de üzülmem yapacağım.
Üçüncüye geç.
Yarısı.
Üçüncüyü de geç. <laughs> Üçüncüyü de geç.
Ay.
Sonra geliyorum. Şimdi başlayacak yarış.
Oy yandım.
Yanarsın. Geliyorum. Geleyim mi?
Gel.
Pro geliyor.
Burada ölürsen yuh yuh. Yuh vallahi yuh.
Ben onu geçeceğim şimdi arkadaşlar. Ben sana önden şans verdim. Nereye kadar gidebilirsen git. Sen buraya kadar mı gelebildin? Önden bir de. Arkadaşlar yandı.
Yuhu yuhu.
Yuhu yuhu yuhu. Bu ne? Yine mi tava ya? Ben de alacağım tava. Benim de tavam var. Askerlere bam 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 bam.
Bam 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 bam.
Böyle yanarsın. Ha, burada şu galiba. Geçtim. Yine fark atacak. Ya yanıp durmazsana, ne yapıyorsun ortaya ortaya? Değil mi yani? Arkadaşlar yanma. Yanma. Seni bekliyorum bak, yanma. O değil, o değil, diğeri.
Değil mi?
Evet o.
Kafamda da
Tava tava tava. Geç. Geçsene, öldürürüm bak.
Hı.
Yandırırım. Nereye kadar gidebilirsen git, tamam mı? Şu gözlerin oraya kadar git.
Hı hı.
Sonra abi geldiğince ben geleceğim.
Hı hı.
Rop rop rop. Şap şap şap. Rop rop rop. Dam da da da. <laughs> Tıt tırıt tıt tı do. İkinci, üçüncü video.